Düşmana ihtiyacımız yok. Onların yapamadığını siz yapıyorsunuz. İki tane kadın yüzünden hem Sabri'yi elinizden kaçırdınız hem de Haşmet neredeyse oğullarımdan birini kaldırıyordu. Sen bütün gece Sabri'yi sorguladın.
Sorguladım baba.
Ne öğrendin? Hiç. Saçma sapan bir video kaydı. Siz galiba farkında değilsiniz. Haşmet ailemiz üzerine bir oyun kuruyor. Ben bunu çözmeye çalışıyorum. Siz durumun ciddiyetini ne zaman fark edeceksiniz?
Baba, madem oyun kuruyorlar, Haşmet'i de Sabri'yi de indirelim, olsun bitsin bu iş. Ya biz neyi bekliyoruz ben anlamadım. Niye uzatıyoruz?
Haşmet'in, Mithat'ın, Galip'in, Şehmuz'un itaat etmelerini sağlamak benim tam otuz yılımı aldı. Anlıyor musun? otuz yıl. Konsorsiyumun devam etmesi bunların itaat etmesine bağlı. Haşmet bana ölü değil. Eskisi gibi. Canlı, kenarda lazım.
Adamın bir tek canı kaldı zaten. Her şeyini aldınız. Aldık. Rahat bırakın artık adamı.
Sen bunlar bizi zaaf içinde görseler ne olur bilmiyorsun değil mi? Öpmek için uzattığın eli koparıverirler. Biliyor musun? Taksici olayı bizde bir yara açtı. Yaranın ne kadar küçük olduğu mühim değil. Ama kan kokusu bir yayılırsa bunların hepsi bizi parçalamak için üstümüze saldırırlar.
Madem her şey taksiciyle başladı, ben bu heriften artık çok sıkıldım baba. İzin ver, şimdi ortadan kaldıralım.
Yaşar'ı ara, bu işi bitirsin. Burada ailemizle ilgili önemli bir mevzu konuşuyoruz. Yaptığına bak. Bıktım senin bu lakaytlığından.
Senin aile dediğin şey ne ya? Hı? İşin mi? Egon mu? Prestijin mi?
Abi.
Adam beni kaldırıyordu ya. Adam beni kaldırıyordu. O avukat kız olmasaydı şu anda dün Burak'ın Sabri'ye yaptığı her şeyi bana yapıyordu şu anda. Ama sen emniyete bile gelmedin. Sahi niye gelmedin emniyete? Prestijin mi zedelenirdi? Aileymiş. Sen aileden ne anlarsın ya? Aileymiş.
Al götür şunu, gözüm görmesin.
Hadi abi.
Ne oldu? Rahatsız mı oldun? Ağrına mı gitti söylediklerim?
Abi. Hadi abi.